Selamun Aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere hamsi balık yapacağım. Kızartmasını yapacağım. Böyle bir kilo balık aldım. Şöyle balıkları temizleyeceğim önce. Böyle temizliyorum bunları teker teker. Çok minikler balıklar. Arkadaşlar balıkları nasıl temizlediğimi göstereceğim size. Şöyle. Kafasını şöyle koparıp bu şekilde iç organlarıyla beraber çıkıyor. İçi tertemiz oluyor böyle. Bazen de şey kılçığını da alıyor ama bu sefer almayacağım. Şöyle. Bazen de böyle şu şekilde içindeki kemiğini alıyorum ama bu sefer de almayacağım. Arkadaşlar buraya Karadeniz'den bu balıklar geliyor. Ne kadar taze gelse buraya ulaşana kadar balıklar tabii ki bayatlıyor. Ve benim içime sinmiyor zaten. Ama keşke Karadeniz'de olsak da orada tazesini yesek çok faydalı olur. Balığın tazesi çok faydalı. Bayatı da çok, vücuda çok zararlı. Onun için balığa dikkat etmek lazım aldığımız zaman. Ama tabii ki elimizde çok böyle istediğimiz gibi taze balıklar gelmiyor. Bunu da aldım. Bu balığı da çok da içime de sinmedi. Ama yine de şöyle bazıları çok güzel de karıştırmışlar muhakkak. Her zaman böyle karıştırıyorlar işte. Hep hile. Arkadaşlar şimdi balıklarımı yıkayacağım. Arkadaşlar bir yemek kaşığı tuz üstüne koyuyorum. Karıştıracağım. Şöyle bir beş dakika kadar bekleyeceğim. Hatta on dakika. Bekleyeceğim içindeki kanı, şeyi hepsi gitsin diye. Sonra bir daha yıkayacağım. Arkadaşlar böyle balıkları on dakika tuzla karıştırıp beklettim. on dakika. Şimdi bir daha yıkayacağım. Şöyle bir az daha yıkayayım.
Böyle balıkların suyu süzülmesini bekleyeceğim. on dakika daha. Şimdi balıklarım iyice süzüldü. Bir tatlı kaşığı kişniş, bir tatlı kaşığı reyhan, bir çay kaşığı kimyon, bir tatlı kaşığı pul biber. Siz isterseniz pul biberinizi daha az kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı tuz, bir de üç diş sarımsak. Onları önceden dövmüştüm. Şöyle ekliyorum. Bir çay kaşık tuzu hepsini koymadım. Şöyle bir diş sarımsak kadar daha bıraktım. O da lazım olacak bana. Tuzdan ıslattığım için balıklarımı tuzu olabilir. Çok az bir şey tuz koydum. Arkadaşlar bir daha söyleyeyim. üç diş sarımsak, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kişniş, bir tatlı kaşığı reyhan. Biz Hataylılar balığı bu baharatlardan kullanıyoruz böyle. Balık çok lezzetli oluyor. Siz de mutlaka deneyin. Şimdi on dakika bekleyeceğim. Ondan sonra kızartacağım balıklarımı. Arkadaşlar şimdi salatamı hazırlayacağım. Soğan salatası. Biz buna salata aslında demiyoruz. Biz buna zerzevat diyoruz. Soğan zerzevatı. Yarım bağ maydanozum var böyle. Arkadaşlar kızartmadan önce balıkları salatamı hazırlıyorum. Kızarttıktan sonra balıklar soğumasın diye. Şimdi roka salatası yapacağım arkadaşlar birazcık. Böyle nanem var. Bir bağ nane. Taze bahçeden koparttım. Fazla yapmıyorum arkadaşlar. Ziyan olmasın diye. Artar diye çünkü. Böyle bunun rokanın içine de bir yarım bağ maydanoz. Arkadaşlar naneyi de yanına yemek için böyle topladım. Bunlar şimdi hazır. Şimdi birazcık da domates salatası yapacağım. üç tane domates doğradım. Şöyle bir tutam maydanoz da koyacağım. Birazcık da soğan. Şöyle az bir şey. Arkadaşlar bunlar şimdi bekleyecek. Sonradan tuzunu koyacağım, limonunu. Çünkü sulanmasın diye. Böyle bekleyecek. Şimdi üç çeşit salata yaptım. Şöyle kürdanlarım var. Balıkları bunlara saplayacağım. Şöyle.
Arkadaşlar böyle kürdana bunları böyle saplıyorum. Bu şekilde. Şöyle saplayıp diziyorum. Allahu Ekber kebir ala kulli şeyin kadir. Aziz Kerim Allah. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr vel evveli vel ahiri. Bismillah. Arkadaşlar balıklarımı balkonda kızartacağım. Böyle içerisi kokmaması için. Böyle bir su bardağı, yarısı zeytinyağı, yarısı sıvı yağ. Şimdi tavam kızdı. Döküyorum. Arkadaşlar bu benim kara tavam. yirmi sekiz yıllık tava. Çok kaliteli bir tava diye kıyamadım atmaya. Çeyizimden kalma. Kusura bakmayın, bunun içinde yapacağım. Arkadaşlar şimdi balıklarımı bu şekilde sapladım. Bu balıkları saplamamın sebebi balıklar ufak. Ufak olduğu için böyle saplıyorum. Kızartması da daha kolay. Emin olun ki çok kolay oluyor böyle kızartması. Siz de deneyin. Şimdi böyle, şimdi balıklarımı böyle onun içinde üç kaşık unum var böyle. Bu şekilde. Şöyle tavaya. Arkadaşlar benim bu kullandığım baharatları mutlaka kullanın. Emin olun balıklarınız çok lezzetli olacak. Böyle. Kızartması çok kolay oluyor böyle. Düzenli bir şekilde. Çünkü bunun balıklar çok ufak. Uğraşılmıyor. Güzel de olmuyor. Bir de ben balığımı asla içeride kızartmıyorum. Kızartma da aslında fazla yapmıyorum. Ama senede bir iki defa yapıyoruz onu da. İstemesek de. Balıklarım pişti böyle. Havlu kağıt koydum tab- e, tabağıma. Yağını çekmesi için. Böyle.
Arkadaşlar böyle domates salatam var. Şöyle birazcık limon sıktım. Bir de çay kaşığının ucuyla tuz koydum. Bu hazır bu salata. Sos yapmıştım. Bir diş sarımsak, bir çay kaşığında yarısı kadar şey pul biber, bir yemek kaşığı zeytinyağı, yarım limon suyunu sıktım. Böyle bu şekilde sos yaptım. Üstüne döküyorum böyle. Arkadaşlar içine tuz koymadım. Salataya biz neredeyse tuz kullanmıyoruz. Böyle bir de soğan zerzevatım var böyle. Bu da bir e, tatlı kaşığı sumak, bir çay kaşığı pul biber, yarım çay kaşığı tuz. Hatta hepsini de koymadım. Bunu elimle yapmam gerekiyor. Şöyle. Soğan zerzevatımız da hazır. Arkadaşlar balıklarımız da hazır şu an. Kızar çok güzel oldu. Kızartması da çok kolay oldu. Bu şekilde yaptığım için. Şimdi servis yapacağım. Arkadaşlar böyle ekmek arası da yapacağım. En sonda ellemedim ellemedim. Elimi değdirmedim. Mecbur ayıklamak için bulaştırdım. Kılçıklarını da iyice ayıkladım böyle. Şimdi soğan zerzevatını da koyuyorum. Arkadaşlar biz Hatay'da buna zerzevat diyoruz. Kebabın yanında, balığın yanında bunu böyle tüketiriz. Bu şekilde. Arkadaşlar balığımız hazır. Servisimiz de hazır. Buyurun afiyetle yiyin. Bana abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere inşallah.